Anadolu Kültürel Girişimcilik, Dünya Mirası kalıcı listesine dahil edilen Göbekli Tepe için özel bir sergi düzenledi. İstanbul Harbiye Askeri Müzesi'nde ziyarete açılan Bereketli Hilal sergisinde dokumadan mücevhere, heykelden mühür koleksiyonuna birçok eser yer alıyor.
Bizim için çok heyecanlı bir proje. Biliyorsunuz bu yıl e, Göbekli Tepe yılı ilan etti Sayın Cumhurbaşkanımız. Ve e, Göbekli Tepe aynı zamanda e, bugüne kadar tarihi bilgiler anlamında bildiğimiz bütün her şeyi sıfırlayan, bir, e, yani e, başa döndüren bir e, mekan. on iki bin yıllık bir tarihi var. Mısır piramitlerinden ve e, Stonehenge'den bile yedi bin beş yüz yıl geriye gidiyorsunuz. Ve işte bu anlamda e, açıkçası böyle bir projeyi desteklemek amacıyla üç tane önemli sanatçımızla e, bu sergiyi organize ettik. Bizler de destek olmaya e, çalıştık. Bir hafta boyunca Harbiye Askeri Müzesi'nde bu sergi ziyaretçilere tabii ki sunuluyor olacak. Herkes e, aslında orijinalini görmek için e, herkese Şanlıurfa'ya davet ediyorum. Ama aynı zamanda gidemeyenler veya öğrencilerimiz için de Harbiye Askeri Müzesi'ni ücretsiz olarak ziyaret edip sergiyi görebilirler. Yani aslında o bölgeye geçmişte biliyorsunuz önce bir e, tapınak bulunduğunda, ilk bulunduğunda tapınak diye düşündüler. Daha sonra orada bir başak olduğu bulununca oranın bir yerleşim bölgesi olduğu ortaya çıktı. Bu bizim Mezopotamya diye tabir ettiğimiz o bölge aslında Bereketli Hilal bölgesi olarak geçiyor. Bugüne kadar bildiğimiz her şeyi unutup tekrar başa dönmüş olduk. Çünkü e, yani on iki bin beş yüz, milattan önce on iki bin beş yüz yıl daha öteye gidiyoruz. Böyle bir topraklarda yaşıyoruz açıkçası. Bu açıdan da Türkiye'nin kültürel mirasının ne kadar derin olduğunun bir ispatıdır Göbekli Tepe. Sanatçılarımız kendi çabalarıyla çalışmalarını hazırlamışlardı. Biz sadece onlara destek olduk. Ee, özellikle bu projede Özge Günaydın'ın e, hem sanatçı olarak heykel e, tasarımlarıyla hem de projenin kuratörü olarak çok çaba sarf ettiğini burada paylaşmam gerekir. Aslında biz projeye destek olduk. Projenin fikir annesi Özge Günaydın. Hem aynı zamanda heykel tasarımlarıyla ve mühür tasarımlarıyla projeye katkı sağlarken diğer taraftan kuratörlüğünü üstlendi. Fırat arkadaşımız, o da tekstil alanında çok bilinen bir sanatçı. Aynı zamanda üniversitelerde öğretim görevlisi olarak da tecrübelerini paylaşıyor.
Eren Şahan ise takı tasarım alanında çok güzel eserleri var. Göbekli Tepe'den esinlenerek farklı e, takı tasarımları gerçekleştirdi. Biz bu ürünleri aynı zamanda Türkiye'deki bütün müze ve ören yerlerimizde satışa sunuyor olacağız. Biliyorsunuz kültür turizmi Türkiye'de çok kıymetli çünkü her metrekaresinde tarih, binlerce yıllık tarih yatıyor. Yani İstanbul'a baktığınızda üç farklı medeniyete ev sahipliği yapmış ve başkentlik yapmış bir şehir. Güneydoğu'ya gittiğinizde Güneydoğu'da biliyorsunuz Mezopotamya. Ülkemiz binlerce yıllık tarihe bir ev sahipliği yapmış, mekan olmuş bir topraklara sahip. Bugün İstanbul'a baktığınızda üç farklı medeniyete başkentlik yapmış bir şehir. Güneydoğu'ya döndüğünüzde o bölgede yine e, Hazreti İbrahim Peygamber'e kadar olan bir e, şey var, yani tarih var. E, bugün Göbekli Tepe on iki bin beş yüz yıllık bir e, geçmişe sahip olduğunu görüyoruz milattan öncesine. E, aslında bu kadar kıymetli değerlerin turizmde bir e, ürün olarak pazarlanması bizim için çok kıymetli. Yani e, bu alanda baktığınızda özellikle son iki yıl e, içerisinde gelen turist potansiyelinde kültür turizminin arttığını görüyoruz. İç turizmde de e, yerli misafirlerimiz e, son dönemde Güneydoğu turlarını artarak devam ettiğini görüyoruz. E, Bu sene Göbekli Tepe yılı vesilesiyle bir milyonun üzerinde Şanlıurfa mesela ziyaretçi ağırladı. Diğer taraftan Medeniyetler şehri Hatay, Mardin ve Gaziantep gastronomi alanında böyle bir bütün olarak değerlendirdiğinizde, üç yüz altmış derece bir bütün olarak değerlendirdiğinizde kültür turizminin son yıllarda daha fazla ön plana çıktığını görüyoruz. Biz de bu sektörün temsilcileri olarak da bize de bir farklı bir avantaj sağlamış oluyor.
Sergide heykel sanatçısı Özge Günaydın, dokuma sanatçısı Fırat Neziroğlu ve mücevher tasarımcısı Eren Şahan Bağcı'nın eserleri yer alıyor. Fırat Neziroğlu, buğday ve başak figürlerini kullanarak eserlerini dokuma üzerinden ışık yansımalarıyla tasarlamış. Heykeltıraş Özge Günaydın bu zamana kadar kazılarda gün yüzüne çıkarılan taş kabartmaları ve doğal motiflerini mühür koleksiyonuyla sunuyor.
Bereketli Hilal Sergisi Göbekli Tepe, e, bu sene biliyorsunuz Göbekli Tepe senesi, ona adadığımız e, bir sergi aslında. Burada üç sanatçı, Fırat Neziroğlu, Eren Şahan Bağcı ve benim eserlerim var. Ben e, bu serginin heykel bölümünü yaptım. E, arkamda gördüğünüz enstelasyon da benim heykellerimden oluşuyor. Aslında minyatür bir Göbekli Tepe'yi görüyorsunuz ve ortasında da dönen bereketli hilal sembolünü görüyorsunuz.
Çok kültürlü bir toplumda yaşamak neler hissettiriyor size bir sanatçı olarak özellikle?
Müthiş bir şey. Yani, e, çok kültürlü bir toplumda yaşamak hem, e, yani kendi coğrafyanızın içerisinde, e, pek çok kültürün, e, içerisinde bir arada olmak. Mesela ben en son Ağustos ayında Karadeniz'deydim. Karadeniz de mesela nefis bir coğrafya. Orada land art yaptık biz, doğada sanat yaptık Denizhan Özer'le beraber. Müthişti. İşte bir, bir diğer tarafta Urfa'ya gidiyorsunuz, Göbeklitepe var. Mardin'de başka bir güzellik var. Ee, Antalya'da başka bir şey var, İzmir'de başka Efes var gibi. Yani bu tabii ki de, e, sanatçı olarak müthiş sizi besleyen bir şey. Ve dünyanın hiçbir yerinde bu kadar çok kültürlü bir ülke yok. Yani hem farklı lisanların konuşulduğu, farklı lehçelerin, farklı mutfak kültürünün olduğu ve farklı tarihlere, farklı, e, jeolojik yapılara da sahip olan aslında. E, bugün, e, Göbekli Tepe'nin bulunması itibariyle dünyada pek çok şey değişti. Evrim teorisi mesela çöp oldu diyebiliriz.
Peki bu enstalasyona baktığımızda evet minyatür bir Göbekli Tepe görüyoruz. Siz ne kadar zamanda yaptınız bu enstalasyonu?
Ee, yaklaşık on bir aylık bir sürede yaptım, öyle söyleyebilirim. Ee, on bir aylık sürenin içerisinde tabii enstalasyonun yapım aşaması haricinde proje aşaması, araştırmalar, çünkü bu çok büyük bir mesuliyet bir sanatçı için. Burada evet özgün bir eser çıkartıyorsunuz, stilize ediyorsunuz. Enstelasyon hani size ait bir enstelasyon oluyor ama Belli bir e, dayanağınız var burada. Dolayısıyla da onun altını ve etrafını çok doğru bilgilerle örüyor olmanız gerekiyor. Büyük bir mesuliyet gerektiriyor. Ee, yani ön aşamaları, ön eskizleri, orada yardımcı olan arkeolog arkadaşlarım, tarihçi arkadaşlarımdan çok destek aldım. on bir aylık bir e, sürede çıktı.
Tasarımcı Eren Şahan Bağcı ise kazı bölgesinde keşfedilen motiflerden bir mücevher ve takı koleksiyonu hazırlamış. Bereketli Hilal Sergisi yirmi sekiz Ekim tarihine kadar İstanbul Harbiye Askeri Müzesi'nde.